Hop sekiz. Alacağım mı? Tamam, teşekkürler. Hop kafalık. Kapı niye kapandı lan? Aa, bu arada Stranger Things izledim. Dün sabah. Çok güzeldi abi. Hoşuma gitti yani dizi. Normalde böyle çoluk çocuklu şeyleri pek sevmem ama güzel yani, mantıklı yapmışlar. Hoş. Dimension'lar falan. E, iki damage, <laughs> Daybreak. Kaldığın yerden devam ediyorsun bayramda da. Kardeşim benim.
Alo, ses geliyor mu?
Alo? Alo?
Alo?
Gerizekalı mısın?
Yo.
Anladım. Peki neden yaptın bunu?
Değilim. Nasılsın abi? Aslında ghostlamadım, tesadüf.
<laughs> Aynen.
Ghostladım.
<laughs> Orospu çocuğu. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Çok komik ya. Çok eğleniyoruz ya. Harika. Aslında ghostlamadım. Şaka şaka ghostladım. <laughs> Kakao tufanı. Ulaş Sertaç üç aydır. Çok teşekkürler hocam Ulaş Sertaç. üçüncü ayın kutlu olsun, mutlu olsun. Hep beraber nice üç aylar abi. Ya salın da yayını yapayım ya. Ha? Hadi kapatın ekranları da. Beraber hani aynı server'a girelim, okey. Sıkıntı yok. Ama kapatın hadi, öbür yayınları kapatın hadi. Hadi lütfen. Charmy dört aydır desteklediğin için çok teşekkürler Charmy'cim. Hoş geldiniz staffımız. Hoş geldiniz. Dördüncü ayınız kutlu olsun efendim. Osman Hamdi Bey, az önce o e, kullandığım küfürden dolayı bak sizin yüzünüzden Casper'lar, sizin yüzünüzden ben Twitch ana sayfaya çıkamıyorum. Teşekkür ederim. Osman Hamdi Bey, Casper'ları anlamıyorum ya. Yayına bakıp seni öldürmek ne kadar da eğlenceli olabilir ki? Neyse, seviyorum seni. İyi yayınlar chat, iyi bayramlar. E, Vog ailesi, iyi bayramlar Ferit. Bakın e, yanlış anlamayın Casper'lar. Aynı oyuna girmeyelim demiyorum. Aynı oyuna girelim. Ama yayından bakıp yerime bakıp işte gelip tak tak tak. Hoş değil. Hoş değil yani. Şunu kapat.
Hop. Oğlum, oğlum girmiş birileri buraya. Dın dın dınınının dın dınınını. Te- yalnız değilim abi. Yalnız değilim. Bu kapı kapalı. Normalde açık olmuyor muydu? Sherlocked. Bak bu kapılar açık. Hah. Bunu istiyordum işte ya. Geldi. Abi elimde shotgun var sanıyorum. Elimde shotgun var sandım ya. Allah'tan potatoymuş. <laughs> Aynısı mı? Aynı orospu çocuğu mu?
WtcN daha demin iki çocuk benim.
Oğlum sen geri zekalı mısın?
Niye öldün lan? Ne yapacağız ya? Ha? Ne yapacağız lan?
Neyi ne yapacağız? Aa, gerçekten şizofrensin. Anlatsana hayatını biraz ya bana. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Ee, anlatayım.
Merak ediyorum.
Kapatsın. Abi kalkıyor mu?
Dostum kapatsana öbür sesi. Öbür sesi kapatsana bir.
Hayır.
Ya sizin gibileri incelemek istiyorum. Şu an National Geographic gibi soru soracağım, sen cevap vereceksin, tamam mı?
Tamam hadi.
Tamam, kapat şunu Tayyip. Bir çık amına koyayım, her yerde varsın, yeter ya. Bir dur lan.
Hayır.
Tamam sen anlat, ben duyuyorum seni. Nasıl gidiyor abi? Hayat nasıl gidiyor?
Ne anlatayım? Hayatım çok güzel.
Beni nereden tanıyorsun yani?
Avrupa'ya
Nereden aklına esti?
Değil mi?
Ya bir dur amına koyayım ya. Kapat şunu bir. Tamam komik tamam. Alo.
Alo. Alo.
Alo geliyor sesin. Söyle abi sen anlat.
Seni tanıyalı beş altı yıl oldu. Bayağı çok oldu yani.
beş altı yıl önce. Oha amına koyayım.
Evet. Ya beş altı değil de ya şey.
E abi?
Bayağı oldu ya. LoL'ün ilk başlarından da işte. LoL'ün başlarından.
Peki abi nereden geliyor bu nefret? Neden yani?
Abi seni aslında çok seviyorum ben ya. Çok bayağı aslında.
Beni aslında çok seviyorsun. Sevginden mi sikiyorsun böyle? Hani böyle sevip de böyle
Ya ghostlamak zevkli geldi. Aslında ben sana sabım aslında.
subscribe'sın.
Evet.
Peki neden abi? Ben bunu bilmek istiyorum yani.
Bayağı oldu aslında.
A annem babam var mı abi? Bakıyorlar mı? Annem babanla mı yaşıyorsun?
Hatta evet.
Okul hayatın nasıl geçti? Küçükken ne bileyim çok mu dayak yedin?
Bu her şey kavga ettik.
Psikolojik problemler mi var?
Tanıyorsun.
Bir kavga tanıyayım abi. Mi?
Anlat.
Öldüm.
Sonunda sustu.
Ne anlatayım? Evet.
Evet abi, nasıldı? Yaşamın nasıldı?
Ferit Bey kestim Ferit Bey. Ferit Bey kestim adamı.
Tamam hocam, tamam hocam. Bir dakika durun, bir konuşuyorum. Bir izin verin. Anlat abi, neden yani? Neden ghostlamak? Ben burada yayın yapıyorum biliyorsun değil mi?
Yani çünkü
Ee, iki bin üç yüz kişi var mesela şu anda. iki bin üç yüz kişiye bir e, güzel bir yayın oynamak. Ya oyunu oynamak istiyorum, anladın mı? Ben de oyunu oynamak istiyorum. Para parasını verdim. Ve e, bu oyunu oynayınca hani normal oynanınca hile olmadan, sizinki bir hile oluyor a- aynı zamanda. Bir nevi hile. Normalde ben sizi Daybreak'e mail olarak isimlerinizi versem, nicklerinizi versem ban yiyorsunuz biliyorsun değil mi?
evet.
E peki neden abi? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bak düzgün düzgün soru soruyorum.
Çünkü ya zevkli ya. Yapacak bir şey yok yani.
Peki sen bir kişisin, sen zevk alıyorsun. Burada iki bin üç yüz yetmiş üç benle beraber iki bin üç yüz yetmiş dört kişi zevk almıyor abi.
Yani ben ghostlamasam başkası ghostlayacak.
Neden bu bencillik?
Nasıl zevkli orospu çocuğu?
Sen boz ghostlamasan başkası ghostlayacak. Çok güzel bir mantık. Böyle devam et hocam. Harika. Türkiye'm işte bu. Türkiye'nin geleceği çok parlak oğlum. Bu mantıkla harika.
İnsan gibi oyna.
Mantık bu arkadaşlar. Ben yapmasam başkası yapacak. İşte bu. İşte bu. Bu şey gibi. Sokakta bir adam görüyorsunuz. Parasını çalıyorsunuz. Ben çalmasam başkası çalacak. Süper lan. Harika bir kafa ya.
Yanlış bir şey aldım ya. Abi şöyle takır tukur oynuyorlar ya, çok şey oluyorum ya.
Nereden sıkıyorlar dedi sana?
Bana sanayiden sıkıyorlardı.
E, gördüm. Sanayide bir adam var. Ananı satayım.
Orada birkaç adam var abi bu arada.
Evet evet fark ettim. Gel hadi. Hadi gidiyoruz onlara.
Ben korkmadan gidiyorum abi şu an.
Yürü kardeşim. Bak ben bir tane gördüm.
Bana ben mesafeden vurmalıyım.
Canı az. Dur dur vuracağım dur. Hadi lan eğit bas. Dur. Eğit basmasını bekliyorum. Hadi bas artık. Abi adam basmıyor. İçeride.
Görüyorum şu an. Aa sabit. Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum.
Öldü. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Helal be Ferit.
Kanka içeride hemen bak şu köşede.
Camdan vurmadık mı?
Öbür sağdan girelim.
Nerede ki?
Sağdan girelim. Solda da adam var çünkü.
Tamam, sol köşede mi?
Evet sol köşedeydi en son adam.
Evet. Tamam abi.
Gel baba. Girdim direkt. Selamun aleyküm.
Gir abi.
Gördüm adamı.
Ben de gördüm.
Ben eğildim Eril.
Kafalını gitti, öldürdüm abi. Çünkü two tap Magnum abi.
Harikasın. Tamam ben e, yüzde yirmiyim.
Ben iyi bir oyuncuyum.
Ben bir şey basıyorum.
Ben de yüzde on dokuzum.
Gördüğün gibi mazlum.
Adam geldi. Eril adam geldi.
Çok.
Eril adam geldi.
Kanka görüyorum. E- eğildim. Öldürüleceğim.
Head aldı.
Kanka heavy bleeding. Oo, sanırım öldü.
Oo! Adam geldi. Bir tane daha geldi.
Kanka e, öleceksin ona. <laughs>
Yine aynı orospu çocuğu.
Öldü abi o şu an. Sen öldün değil mi?
Eril yaklaşık üç oyundur aynı adamı ölüyorum.
Kanka şurada birinin kafalığını aldım. Onu öldürüp çıkıyorum hemen. Tamam.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Şimdi ben sana ne atıyorum? Al.
Bana eight atan abi varsa. Hah.
Eğit bir tane var. Bir tanesini.
Tamam o zaman siktir et go.
Şey iki tane var. Bir tane atıyorum. Gel.
Yok bende var bir. Bir var bende de go. Yeter bana.
Tamam yere attım. Geri alıyorum.
A geldi. Eril.
Aşker, aşker, aşker dedim ya.
Aşker geldi Eril.
Ferit'in
E, selam dedi ama nerede?
arkada bak burada.
Ne yapıyor?
Ellerini kaldırdı duruyor.
Selam. Ne haber?
Ben yardıma geldim ben.
Neye geldin?
İyi huylu dostum, yardıma geldim.
Tam asker gibi gelmişsin ha. Cebin, cebinde de pistol.
Şimdi Marlboro X.
Ne haber, nasılsın?
İyi, öyle bir yardım edeyim dedim. Üç kişi daha rahat alırız dedim.
Var mı elin sorun? Ama yardım edemezsin çünkü eğer seninle cooperate bir şey yaparsak, yani üçlü yaparsak ban sebebi H bir Z one'la. Eril var mı sorun abi arkadaşa?
Hmm, o zaman vurun abi, ne yapayım yani.
Banlanırız.
Do şöyle domalıyım.
Araba geldi. Araba geldi bir tane.
Ya öldürdüm onu
Tek yedim ya.
Yine mi ben yoksa ya?
da.
Tek yedim.
Aa, aynı adammış.
Aynı sen misin gene?
Benim benim.
Ya işsiz.
Anladım. İşin yok mu abi senin?
İşim yok ya, bitti bugün.
Anladım. Nerede çalışıyorsun?
Nerede mi? Staj.
Ha, staj yapıyorsun. Ne okuyorsun?
Ha, meslek lisesi.
Hangi meslek?
E, bilgisayar mühendisliği.
Bilgisayar mühendisliği okuyorsun.
Mühendislik yani bölüm. Bölüm. Mühendisliğe daha geçmedim.
Tamam, bilgisayar mühendisliği böyle şeyinle. Umarım kazanırsın.
Aynen.
Ne zaman giriyorsun sınava?
İnşallah. Bu sene.
Bu sene giriyorsun. Hadi bakalım. Bol çalışmalar.
Teşekkürler.
<laughs>
Baya baya teşekkür falan ediyor ya. İnanılmaz.
Ey Allah'ım.
Ben çıkıyorum. Anasını sikeyim H bir Z one'ın.
Yani hak veriyorum.